Toplumun yanlış anladığı bir hurafedir. Sağ elin verdiğini sol el görmesin lafı İslam coğrafyasına Hureyre'nin hadisi olarak girmiş. Asıl orijinali İncil Matta'dır. İncil Matta'nın 6. bölümü sağ elin verdiğini sol el görmesindir. Fakat daha halen günümüzde birçok din kardeşimiz, birçok Müslüman kardeşimiz sağ elin verdiğini sol el görmesin sözünün İslami bir referans olduğunu, arkasında ayetlerle bir dayanak olduğunu zannetse de bu sadece İncil'den bir alıntıdır. İslam'da ve Kur'an'da sağ elin verdiğini sol el görmesin diye bir mana hiçbir ayetten çıkartamazsınız. Konuyla ilgili ayetlere bakarsanız İbrahimsuresi 31. ayet, Bakarasuresi 271 ya da Bakarasuresi 274. ayette gizli ve açık verebileceğimizi söyler. Burada gizli yaparsanız daha hayırlıdır ayetini, daha iyidir ayetini eline almak isteyen gizli de yapabilir. Ama bu yaptığınız gizlilikte kişiyi rencide etmedikten sonra, insanları ezmedikten sonra, mağdur etmedikten sonra iyilikte yarışın ayetini lütfen unutmayalım. Eğer siz hiç kimseye hiçbir şey söylemeden infak ederseniz, yardım ederseniz ben sizinle nasıl yarışacağım? Allah iyilikte yarışın diyor. Yarışamam ki. Siz tepeden tırnağa gizli yaparsanız hiç kimseyle yarışamazsınız. Ama Allah iyilikte yarışın diyor. Bu çok önemli bir ayet. Onun için dostlar kelimeleri kullanalım. Mesela birisine bir nakit yardım yapacaksınız. Çıkartın nakiti, uzatın şahsa ve kelimeleri kullanın. Deyin ki kardeşim Ahmet, bu sana borcum, kusuruma bakma biraz geciktirdim, özür dilerim, şunu al sana borcumu ödemiş olayım. Nedir bu? Zariyat suresi 19'dur. Allah Zariyat suresi 19. ayette bizim kazancımızda ihtiyaç sahiplerinin alacağı olduğunu söylüyor. Ne oldu? Sağ elin verdiğini sol el görmesini savunanlar Allah alem büyük bir çoğunlukta vermek istemeyenler diye düşünüyorum. Çünkü sağ elin verdiğini sol el görmeyecek sözünü savunan zenginler özellikle ve millet de düşünüyor ya kim bilir neler veriyordur. Kim bilir neler veriyordur. Gizli verdiği için yorum da yapamıyorsun tabii. Onların da işine geliyor.